Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sosyal Medya Tycoon oyunu oynuyoruz. Güzel video olmasını diliyorum. Gerçekten e, Tycoon oyunu çekeceğim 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 diyorum. Böyle şurayı aldım. Almış mıyız? Heh. İlk önce şurayı bir koyalım. Roblox şeyler neden veriyorsunuz? İstemiyorum. Beşer beşer gidiyor orada. Şöyle alalım. yüz on beş. Tamam. Bu da yine Nick Game'in yapımcıları. Adamlar yapıyor ya. Bakın şimdi koşu bandı. Koşu bandını. Bu arada gel başkan rozeti aldım. Efsane tek sözle. Bakın şöyle. Bence güzel geldi başkan rozeti. iki Robux'aydı. Ben de kaçırmayayım alayım dedim. Neden bana Robux'lu şeyler veriyor? Arkadaşlar çok az para veriyor. Bunu koyduk. Bu on iki veriyor. Koşu bandını koşuyoruz. Ben habire spora gittiğim için. Hey yaramayın. Oyun sesini kapatıyorum çünkü şarkılar telifli olabilir. Neyse. Burada da üç yüz elli. E neden? Daha şeye başlıyoruz. Neyse. Şunu da koyduk. İlk önce dropperları koyalım. Çünkü arkadaşlar benim ben hep böyle e, böyle Tycoon oyunları izliyorum Roblox. Mesela şey e, gidiyorum geldi başkanı izliyorum Tycoon oyunlardan mesela Numa. Sonra da e, oradan gidiyorum. Evet, sonra da onlar bir şey almıyor. Ona çok gıcık oluyorum. Yorumlarda yazıyorum, görmüyorlar. Ne yapayım kardeşim? Bunu koyalım.
Ay güzel oluyor. bin beş yüz mü? Şurası olsun, ben size göstereyim. Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar bunu biz neden aldık? yedi yüz elli dolar verdik. <laughs> Buraya saklanmak için herhalde gelenlerden. Çok saçma. F. Nick Game'miş. Nick Game'in biliyorsunuz. Öğretmenden kaçtık ve e, o videolarını sevmeyebilirsiniz. Kusura bakmayın da ben seviyorum. Ne yapayım ki? Koyalım. E siz burada bize reklam yapıyorsunuz. He, Facebook. Sosyal medya Tycoon'da bu. Bakın gördüğünüz bu ne? Sonra bakalım. Baktığınızda zaten hiçbir şey almayacağız da neyse. Oyun kasarsa kusura bakmayın. Şuraları döşeyelim. Hiç kimse gelmez. Pet. Tamam. Şurası da olsun, ben size gösteririm. Arkadaşlar bayağı bekleyelim, paramız da oldu. Bunu almayacağım. Şöyle. Ha, ya. Roblox'ta şeyler göndermeyin. Bir de admin olacakmış. Oha. Dahası var mıydı? Yani. Girmesinler diye yaptım. Mantıklı olur çünkü. Hı hı. Dol hadi dol dol dol. Dol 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 dol. beş bin mi? Oha. Şu an bu bu yedi yüz seksen sekiz para hiçbir şey etmiyor. Her şey çok pahalı. Neden alayım ki? yüz elli dokuz Robux'um olsaydı alırdım. Tabii. Böyle.
Ben bu arada siyah oyuna katılmayı unutmayın. Ben katılmıştım. Bu ne? Silahlar. iki bin beş yüz. Artık iki bin lira bir gitmemiz lazım. iki bin ben size göstereyim. Arkadaşlar abi iki bin biriktirmek harbi zor ya. Bu oyunda otomatik kaydetme varsa ikinci bölümünde çekebilirim. Bilmiyorum. Ama kesin yoktur. Yine de bu bölümde bitirmeye çalışacağım. Zaten videoyu kese kese yapıyorum. Arkadaşlar bu dolana kadar şöyle bir... Ha, şuradaki drop'u alalım. Ne geldi? elli dokuz kakalıyorlar. elli Robux kakalıyorlar. Ağaçları aslında güzel yapmışlar. Aa, bu eski Adopt Me'nin hali. Harbi eski Adopt Me'nin hali. Baksanıza şunlara. Şimdiki Adopt Me daha güzel. Eski Adopt Me'nin hali. Şura, şu dağlar falan. Aldık. Pink cash, pink. Katana. Katana gelecekmiş. Ay, geliyor geliyor paralar. Paralar geliyor e. Şöyle koşu bandında koşuyoruz. Şöyle koşuyoruz. <laughs> iki bin beş. Neden ben katanayı aldım? Facebook katanası mı? <laughs> Aa, mavi. Bir adamlara saldıralım. Orada da para doladır.
Keşke burası bize alsaydı. Vur, vur, vur. Kim vurdu? Harbi kim vurdu ya? on dakika olmuş bu arada. Harbi kim vurdu? Yemin ediyorum kim vurdu? Aa, şu hareketi görmediniz mi? Şöyle yapıyordu. Böyle kafasını iyi. Ha bak yeni yaptı. Yani animasyon aldım işte. Şunlar drop'tu değil mi? Aklım mu? Benim elli Robux'um var mıydı? Hatırlamıyorum. Bu ne? Ödemek. Ben Roblox'ta pro premium ya. Ha ben de sen böyle. Şahmat. Aa şahmat. Vallahi şahmat. Ben kendi alanıma kaçıyorum. Bye. Kaçamıyormuş. Ben kendi alanım Facebook değil mi? Ya ben neden Facebook'u seçmedim? Seçtim ya. Kaç biriktirmiş. Aa tırmanamıyor. Gerizekalı. Birikti. Şunu koyalım artık. Ha, koyduk. İkiye katlıyor. Herhalde. Artık daha iyi geliyor. Gördüğünüz kadarıyla. Kim vuruyor? Harbi kim vurdu? Kaç. Vallahi kaç. <laughs> Şurası ne? Şurası ne?
Adını unuttum. Kız gelemeyecek bak şimdi. Ben yerime gideceğim. <laughs> Bak kızla dalga geçeceğim bakın şimdi. Ne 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 ne. Şöyle bir emot iste yapalım. Şuraya doğru yapalım. Ne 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 ne. Neyse. Bayağı para birikmiş. Hemen alalım. beş bin mi? Sword ne ya? Epic Sword. O ne arkadaşlar? Yorumlara yazın ya da görürüz. Bursa yürü. Ben keseyim videoyu çünkü çok zor yak. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla bayağı param oldu. Bu dolaplar bayağı iyi. Şöyle. Ya sinir oldum şuna ya. Heh, alalım. Buradaki dropper'ı koyalım. Koyduk. otuz. Wow. Artık koşabil koşamıyorum. otuzlar otuzlar oradan gidiyor. Aşağı bakın şimdi. Daha deminki kızı trolleyeceğiz. <laughs> Gel gel. Gel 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 gel. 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 Bak şimdi onu trolleyeceğiz. Trollenmiyormuş. Yanımıza gelmiş. Kapatalım. Alalım şunu. altı bin mi? Şuna çok merak ettim. Hiçbir şeymiş. Bu ne? Şu an sinirlerim bozuldu. Vallahi sinirlerim bozuldu ya.
Bakın şimdi. Gelsin şu harbi gelsin. Numan'a benziyor bu da. Gel. Gil. Sen katanayla kovalıyorsun. İşte böyle. Bu ne arkadaşlar? Epic Sword. O ne? Sword ne? Şu anda pişman oldum. Bekliyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Aldık ya. Bir, bir, iki, üç. Ayağın arkaya gidiyor. Çok saçma olmuyor. Öğretmenden ceza almış gibi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla tam burada on bin diyor. on bin. on bin ne demek siz biliyor musunuz? on bin üç saat demek. Arkadaşlar bayağı devam etmeye çalıştım. Bayağı devam ettim doğrusu. Yani üstleri de yapmaya çalışacağım. Yani bilmem yani yapmaya çalışırız. Şöyle store'umuza bakalım. Mega V I P. Normal V I P var. Mega V I P ne alaka? Gerçekten arkadaşlar Mega V I P ne alaka? Adminlik de ne alaka? Arkadaşlar e, paramız çok az. Harbi çok az. Hiçbir şey etmiyor. Çünkü beş bin. Arkadaşlar neyse. Biz nedense Facebook'u neden seçtik, çok saçma. Adamlar da trolleyeceğiz diye yarım saattir para bekliyor. Şu adam. Burası YouTube. Şurası ne? Twitter'dır. Daha ne olsun? Şurası da yayın. Yayın diye bir şey var. Orada habire yayın yapıyor. Burası herhalde Twitter'mış. Zaten büyük ihtimalle Twitter'dır. Şöyle.
Arkadaşlar bu kadar yapabildim oyunda, inşallah otomatik kaydetme vardır. Neyse e, burada da videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.